Merhaba, bugün size bebeklerin e, davranışlarının nasıl geliştiğini, nasıl farkındalıklarının yüksek olduğunu gösteren e, bir videoyu paylaşmak istiyorum. E, bebeklerimiz doğumdan itibaren çok hızlı bir şekilde büyümeye ve gelişmeye devam ediyor. E, bu gelişim basamakları bazen onları e, strese sokacak kadar davranışlarını etkileyebiliyor. Yani çok hızlı gelişim basamakları sağladığı dönemlerde bazen davranışları değişiyor. İşte e, meme reddi olabiliyor, huy değiştiriyor, uyku problemi yaşayabiliyor gibi bir sürü e, sıkıntılı günler yaşayabiliyorsunuz. İşte bunlara genellikle büyüme atağı diyoruz. E, şimdi burada sosyal gelişimle ilgili bir çok güzel bir çalışmanın e, videosu var. E, bu çalışma Yale Üniversitesi'nin psikologlarından Kelly Hamlin, Karen Wynn ve Paul Bloom'un yaptığı bir çalışma. Burada beyinlerimiz sürekli olarak toplumsal yargılarda bulunuyor. Peki ama bu beceriyi deneyimler yoluyla mı kazanırız yoksa doğuştan mı gelmiştir sorusunu cevaplamaya çalışıyorlar. Ve bu çalışmada da aslında birçok şeyin doğuştan geldiğini görmemize yardımcı oluyor. Bu videoda size küçük bebeklerin davranışlarının nasıl geliştiğini, aslında çok bilge olduklarını gösteren bir çalışmanın videosunu göstereceğim. Burada üç tane obje var. Birisi kırmızı obje. Bu platformdan yukarıya çıkmaya çalışan, zorlanan bir obje. Görselleri bebekleri izlettiriyorlar. Daha sonra kırmızı objenin yardımına koşan kare mavi bir obje geliyor ve o bebeğin, o cismin yukarıya çıkmasını kolaylaştırıyor. Bebekler bunları çok ciddi şekilde izliyorlar. Daha sonra başka bir obje geliyor. Bu obje de sarı renkli üçgen obje. Bu da kırmızı objeyi aşağı doğru iten, onun işini zorlaştıran kötü karakter olarak görülüyor. Sonra bebekleri bu üç objeden etken olan objeleri getiriyorlar önlerine ve seçmesini istiyorlar. Bütün bebekler buradaki tercihleri de gördüğünüz gibi hepsi iyi objeyi seçiyor. Yani kare olan objeyi seçiyor. Yerleri de değiştirilmesine rağmen e, hepsi doğru bir şekilde e, bu objeyi seçiyor. Bu çok ilginç bir çalışma. E, burada e, sosyal gelişimde bireylerin birbirleriyle olan ilişkilerini ve bu ilişkilerin bebekleri nasıl fark ettiklerini ve davranışlarını değiştirdiklerini ve tercihlerini de doğru yönde kullandıklarını gösteren güzel bir çalışma.
E, buradan şöyle sonuçlar çıkarabiliriz. Genetik kodlarımızın iyi için çalıştığını, iyi şekilde kodlandığını ve doğru tercihler için kodlandığını bu basit çalışma çok güzel bir şekilde bize gösteriyor. Ee, daha sonraki iyi insan, kötü insan, iyi davranışlı insan ya da kötü davranışlı insanın e, biraz da hayatla ilgili karşımızdaki olan, yani anne ve babaların, anne ve babanın tutumları, ev içindeki ortamın tutumunu bebeklerin kopyalayabileceği şeklinde de yorumlamalar çok yanlış değildir. E, genetik kodumuzun iyi olması bunun değişmeyeceği anlamına gelmiyor. Bebekler çok saf duyguyla doğru tercihleri yaptığını görüyoruz. E, bebek büyütürken, yetiştirirken sıfır üç yaş gelişim basamağının en hızlı olduğu dönem olduğunu bilmeyin çok önemli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Ve e, bu dönemde yapmış olduğumuz doğru davranış ve e, uyaranların onların hayatını nasıl etkilediğini bu videoda çok güzel bir şekilde görmüş olduk.